Keşke ya bunlar keşke baskın yapsalar ya.
Gönder gelsin.
Bu ne lan öyle ölüyorsun yani.
Sangınlar pas ses versin.
Abi hiç kimse ölümsüz değil yani. Hadi bakalım. Bize birinciliği verin abi, hiç uğraştırmayın.
Arkadaşlar merhaba.
Ya oy birliğiyle eğer kabul bak. Tamam taktik çok
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oyun videosu çekeceğiz arkadaşlar.
Abi e, pres kanatlardan içeriye orta kafa gol.
Bir dakika. Arkadaşlar. Şöyle bir oyun videomuz var.
Bizim dördüncümüz yalnız ha, pardon pardon tamam her şey kontrol altında. Ulan takımda daha kaç kişi olduğunu bilmeyen biri var takımda da taktik yapalım yani.
Arkadaşlar. Şimdi polisleri peşime takıttıracağım arkadaşlar.
Yani bu, bu kıvamda taktikler yapacağız arkadaşlar. Biraz deli dolu, birazcık manyak taktikler olacak.
Bir dakika.
Bak size bir şey söyleyeyim mi? Şaka bir yana. Az önceki iki maçta da abi çok güzel çok güzel rotasyonlar izledim.
Arkadaşlar reklam çıktı. Özür dilerim.
Son alanı sadece vermedi. Bak gerçek diyorum ya. Chat de burada şahit yani. Tamam vurdum bir tane. Hoppa! Ver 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 müziği ver.
Arkadaşlar. Şimdi oyun karakterimiz çok güzel gördüğünüz gibi.
Biliyordum oğlum bu turnuvada birinci olacağımı biliyordum oğlum. Takım sahibi.
Arkadaşlar şimdi şunu ben bir alayım.
Ya bana daha ciddi turnuvalarla gel. Arkadaşlar anlatayım. Çok güzeldi bu arada. Elinize sağlık arkadaşlar. Çok eğlendim.
Vurdum geliyor.
Ya işte bu kadar. İşte bu iş bu kadar. Bu iş bu kadar. Hadi bakayım. Yani arbalet demeyecektiniz oğlum. Arabamı ve köpeğimi bu işe karıştırmayacaktınız oğlum. Hadi bakalım. Ya hadi bakalım. Eski arbalet challenge'çılardan kim kaldı? Eski arbalet challenge. Ozan, Ozan Bey.
Efendim?
Ozan Bey ne oldu? Kodu yazamadınız mı? Kodu yazamadınız mı?
Arkadaşlar
Ne oldu?
Olmadı olmadı.
Çin'le bağlantı mı koptu? Ne oldu Ozan Bey? Çin'le bağlantı mı koptu?
başlıyoruz.
Yani ne yapalım? Drop falan düşüremedi, işe yaramıyor.
Yeah. Yeah.
Ben şöyle polisin yanından bir kaydırayım.
Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Antik Gizem modunda oynuyoruz.
Lan lan inmi.
Gelen var. Hemen şu üst katı alalım abi.
Um, sıkıyorlar.
Şu üst kat önemli. Tabii üst katı aldıktan sonra
On polis devleti böyle mi olur?
onun yanına. Üstte birisi var, gördüm onu ama salacağım. Sen ne ara geldin ya? Dur, iki mermi çok güzel. O iki mermi lazım.
Çekeceksin silah. Korkutacaksın. Adama niye ateş ediyorsun? Nasıl bir polissiniz? Oh.
Arkadaşlar adamlar oyunların polisini <laughs> çok değişik yapmışlar. Numaraları yanlış arkadaşlar. Nasıl bir devlettir ya bu.
Merhaba arkadaşlar. Birbirinden ilginç fotoğraflı bilgileri derlediğimiz yeni bir videoyla birlikteyiz.
Arkadaşlar şu aşağısı mekan. Askerlerin mekanı. Eskiden helikopterlerini, tanklarını alıyordum ama artık başaramıyoruz. Ne oluyor ya? Şimdi biz şuradan bir arabaya çıkıp şimdi mekanlarına dalacağım arkadaşlar. Sizin için de benim için de büyük bir eğlence olacak. Arkadaşlar tosluyorum her yere. Oh bismillah. Ben şu tepeden bir yerde şu polis ekiplerini temiz, ay asker ekiplerini temizleyeyim ben, sonra biter. Topuk babo. Gelebiliyorsan gel. Gelemez. Arkadaşlar bir dakika. Merve alayım ben. Temizleyeyim şunları. İçeride neler varmış? Tank. Ben dalayım. Öldük arkadaşlar. Son bir şeyimiz daha yapalım. Videom sona erdir.
Oha kıza bak. Vallahi bir şey yap. Sen mi? Topuk baba. Oluyor lan.
Üç sene öncesinden sınava çalışmaya mı başladık? Üç sene daha erken başlasam hiçbir sıkıntı olmazdı şimdi. beş yüz sorudan dört yanlışım var. Bu beş bin sorudan kırk yanlış demek.
Arkadaşlar bunları öleceğimizi kendimiz denizde öldürelim daha iyi ya.
Ben çalışmıyorum sınava. Neden? Neden mi? Soru.
Arkadaşlar videomuz sona ermiştir. Arkadaşlar sizi çok seviyorum.
Ben de çalışmıyorum.
Görüşürüz. Arkadaşlar bay bay.
Ya bizim eski komşunun bir
Çekebilmiş miyim?
tanıdığı vardı yurt dışında. Onun